Merhabalar Azmi Bey.
Merhabalar doktor bey.
Şikayetiniz nedir?
Hocam benim doyma hissim yok. Yani mideme söz geçiremiyorum. Böyle yedikçe yiyesim geliyor.
Anladım. Kan değerlerinize bakalım. Sağlıklı gözüküyorsunuz. Öyle fazla bir kilo probleminiz de yok.
Obezite cerrahisi yapabiliyor musunuz siz burada?
Obezite cerrahisi. O öyle isteyince yapılan bir şey değil. Yani sağlığınızla ilgili bir problem olmadığı sürece hiçbir cerrah bunu yapmaz.
Hocam benim çok acil kilo vermem lazım ya lütfen. Bir şey göstereceğim size. Bir saniye. Kız arkadaşım Ece.
İyiymiş. Vallahi helal olsun.
Hocam yani kızı gördünüz. Yani ben halı saha, o şampiyonlar ligi.
Öyle deme canım. Halı sahaların tadı bir başkadır yani.
Ya öyle. Ama yani çok da aşığım. Şimdi beni bırakacak diye ödüm patlıyor benim. O yüzden benim böyle bir zayıflamam, böyle bir kas falan yapmam lazım.
Anladım. O zaman ben sizi bir beslenme uzmanına yönlendireyim. Size bir diyet programı yazsın, olur mu?
Diyet yok hocam, istemem diyet.
Anladım. Spor yapın o zaman. Ne bileyim crossfit, ağırlık falan. Ha?
Spor mu? Yok hocam onu da istemem ben, spor olur mu?
Tıkandık o zaman biz. Ha? Başka yapabileceğim bir şey var mı?
Yok.
Teşekkür ederim. İyi günler. Az ye. Ne bileyim ekmeği falan kes. Tamam.
Olmaz.
Azmi Bey. Evet. Yeni bir şikayetim var.
Hocam beni çok daha kötü yaptınız.
Anlamadım. Neden?
Hocam az ye dediniz. Diyete girdim ben de. Ama hiçbir şey yemiyorum. Pilav yemiyorum, makarna yemiyorum, çorba içemiyorum, ekmek yemiyorum. Çok asabi yaptı yani beni. Kız arkadaşımla da aram açıldı. Sizin yüzünüzden.
Anladım. Ne yiyorsun gün içinde?
Hiçbir şey yemiyorum, hiçbir şey. Su içiyorum sadece.
Yok yok, benim sana söylediğim öyle bir şey değil. O iyi bir şey değil. Şöyle yapalım. Ben hastanemizdeki bir beslenme uzmanına seni yönlendireyim. Güzel bir program yazsın sana, olur mu?
Öyle daha mı kolay olur? Nasıl olur ki?
Yani daha sağlıklı olur tabii ki de.
Tamam hocam.
Ben böyle gün içinde tansiyonu falan düşünce diye yanımda. İster misin?
Of yemez miyim? Versin abi. Şekerim çok kötü düştü biliyor musunuz?
Ama iki üç tane daha var.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Mevzu ne biliyor musun? Bana kopya kredi ver dedi. O bak işte o.
Doktor bey. Merhaba.
Ah, merhaba.
Siz mi istediniz benim erkek arkadaşımın zayıflamasını?
Ha. Evet ben istedim. Daha doğrusu şöyle oldu. Ben kendisine diyetisyen eşliğinde kilo vermesini önerdim.
Sebep?
Böylesi daha sağlıklı çünkü.
Size mi kalmış benim erkek arkadaşımın sağlığını düşünmek?
Doktorum ya ben.
Benim sevgilim zaten çok sağlıklı.
Anladım, çok güzel. Kendi aranızda o zaman bu problemi çözebilirsiniz.
Ben onu böyle seviyorum. Ben kaslı erkek sevmem. Aksine böyle şişman ne güzel işte.
Ne?
Evet. Bir dakika. Azmi? Yoksa sen benim için mi zayıflamak istiyordun?
Evet aşkım, yani yanına yakışmak istiyorum.
Ya şapşik şey. Ben seni böyle seviyorum. Kocaman oyuncak ayı gibi. Bak hem böyle daha çok yakışıyoruz.
Ciddi misin?
Evet. Yerim seni ya. <laughs>
Kendi aranızda çözdüğünüze göre Allah tamamını erdirsin. Allah sabır versin Azmi. İyi günler.
Kebapçıya gidelim mi ister misin?
Of istemem hadi.
Haydi gel buradan.